Merhaba sevgili dinleyiciler, Neden Ben'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben Batuhan. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım iyi hissediyorsunuzdur. Bugün benim bu aralar çok yaşadığım bir konu üzerine konuşmak istiyorum. Yani bu sorun bir çemberin içinde kalmışım gibi hissettiriyor. Yani ne demek istiyorum? Aynı sabah, aynı akşam, aynı yollar, aynı yüzler. Yani bir döngünün içindeymişsin gibi. Sanki hayat o kadar sıkıcılaşmış ki ve yapacak şeylerin tükenmiş gibi hissettirdiği bir döngüdeyiz. Ve bu şey gerçekten çok can sıkıcı hale almaya başladı benim hayatımda. Çünkü rutinler o kadar canımı sıkıyor ki artık hiçbir şey yapasım gelmiyor. Ama gelin bir düşünelim bu döngüyü yani. Gerçekten bizim seçtiğimiz bir şey mi yoksa bizi sessizce içine çeken bir alışkanlık mı? Bakın bu arada kendi rutinlerimizi düşünmeye başlıyoruz. Yani ben öyle düşünüyorum. Sen de düşünüyorsundur umarım. Yani sabah uyandığında yaptığın ilk şey ne mesela? Çoğumuzun yaptığı bir şey bu. Uyanır uyanmaz aslında direkt telefona bakıyoruz. Hadi diyelim ki yapmadın. Bir kahveyle başlıyorsun güne. Elini yüzünü yıkadıktan sonra. Veya birkaç saat mi diyeyim veya birkaç dakika mı diyeyim bilemiyorum. Sosyal medyada takılıyoruz. Derken gün başlıyor zaten. İş, okul ya da başka bir mecburiyet. Aynı yüzler, işte aynı kelimeler, aynı şikayetler ve gün bitiyor. Kendine ayırdığımız o birkaç saat var ya, kendimize daha doğrusu düzelteyim. Hani Netflix ya da işte YouTube'da olan veya işte TikTok'ta. İşte o anlarda bile aslında bir döngünün içindeyiz. Farkında mısın bilmiyorum. Ama burada tuhaf bir şey var. Rutin dediğimiz şey bazen o kadar güven veriyor ki ondan kopmayı bile istemiyoruz. Yani aslında buna konfor alanı diyoruz. Ama bu konfor alanından çıkmadığımız için deriz ya hani işte bir şikayetimiz vardır. İşte hayatım ne kadar sıkıcı diye falan. Ama bir yandan da bu sıkıcılık bizi koruyor. Yani risk almıyoruz. Bilinmeze adım atmamak için güzel bir kalkan aslında yani. Şimdi şunu sormanı istiyorum kendine. Seni en son ne heyecanlandırdı? Bir düşün. Yani bir şeyi ilk kez yaptığın zaman hatırlıyor musun yani? Belki de yeni yemek tarifi denedin ya da hiç gitmediğin bir sokakta yürüdün. Ben mesela rutinden çıkmak için bazen yolumu değiştiriyorum. Hatta sırf farklı bir şey yapmış olmak için. Hiç gitmediğim seramik atölyesine katıldım ve anlamsız şekilde aşırı sevdim ve habire gitmek istiyorum. Yaptıklarımdan birisi Bimo vardı. Belki bilenler bilir, bir karakter. Nasıl olduğuna bakmak için Instagram sayfamı ziyaret edebilirsiniz. Bir de işte arada kitapçıları dolaşıyorum. İçimden gelen bir kitabı alıyorum ama gel gör hepsini okuyor muyum? Tabii ki de hayır. Ama işte o anlar var ya, insanı gerçekten döngünün dışına çıkarıyor. Yani arada risk alıp bu konfor alanından çıkın diyorum. Aslında her şey orada başlıyor. Benim aldığım en büyük risklerden biri şu an dinlediğiniz bu podcast'i yapmaya karar vermekti. İlk başlarda elimde mikrofonla oturmuş ya millet ne der diye düşündüm. Beni kim dinler, anlattıklarım kimseye ulaşır mı ya da dalga geçerlerse diye düşündüm. Ama sonra o düşünceleri bir kenara bırakıp ilk kayıt tuşuna bastım ve biliyor musun? O tuşa bastığım an hayatımda birçok şey değişti. Kendime ifade edebildiğimi, insanlara ulaşabildiğimi fark ettim. Her risk bu kadar büyük olmak zorunda değil ama her risk bir değişimin başlangıcı olabilir. Çünkü küçük riskler büyük farklar yaratır. Rutinden çıkmak için risk almalısın ve denemelisin. Yani bir kursa git, bir resim yap ya da sadece farklı bir yoldan yürü. O küçük adım belki de seni bambaşka bir hayata götürebilir. Ve unutmamalısın, bazen bir değişim yalnızca bir farklı bakış açısıyla başlar. Ve hayat bizim yazdığımız bir senaryo aslında ama o senaryoyu tekrar tekrar okuyan birileri mi olmak istiyorsun yoksa onu yeniden yazan mı? Bugün 2025'in neredeyse ilk haftasını bitiriyoruz ve bu 365 sayfalık bir kitabın 5. sayfası demek. Ve bu yüzden iyi bir yazar olmalısın. Düşünsene, elinde koca bir yıl var. Kimi günler yazacak bir şey bulamayacaksın belki. Kimi günler ise sayfalar dolusu bir şeyler sığdıracaksın. Ama önemli olan şu, o sayfalarda seni bulmak. Yani seni heyecanlandıran, seni gerçekten sen yapan şeyleri yazmalısın. Çünkü bir gün bu kitabı geri dönüp okuduğunda yüzünde kocaman bir gülümseme görmek istemez misin? Açıkçası ben çok isterim. Çünkü geriye dönüp baktığımda iyi kilerle dolu bir yaşam sürmek istiyorum. Yani öyle bir hayat elde etmeye çalışıyorum, çabalıyorum. Daha çok erken, yani hem yılın başındayız hem de yaşım daha çok genç. Ama daha ne olacağı belli değil. Kalem tabii ki de bizim elimizde. Hatalar yapabiliriz. Belki bazı cümleleri silebiliriz ama önemli olan yazmaya devam etmek. Çünkü en güzel hikayeler cesurca yazılanlardır. Bunu da unutmamak lazım. Güzel sözlerle kapattığımı düşünüyorum. Benden bu kadar. Umarım bölüm hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Bölüm tavsiyeleriniz varsa veya eklemek istediğimiz eksiklerim varsa bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.